Tarih 1915 Yer Medine-i Münevvere Allah akber, Allah Hindistan ulemasından bir zat Mescid-i Nebevi'nin bir köşesinde ağlıyor. Saatlerce ağlıyor. Onu bu halde gören Peygamber Efendimizin türbedarı yaklaşıyor ve böyle bir mekanda kalplerin bayram yaptığı böyle bir makamda niçin ağladığını soruyor. O zat Medine-i Münevvere'ye gelene kadar Allah Resulü ile mana aleminde her zaman görüşebildiğini söylüyor. Ve diyor ki: "Medine'ye geldiğimden beri Resulullah'la görüşemiyorum. Acaba ne hata yaptım ki kalp gözüm onu görmüyordu? Ya ben bir hata yaptım ya da Resulullah şu anda makamında değil. Peygamber türbedarı şaşırıyor ve başka bir şey söylemiyor. Türbedar aynı gece Allah Resulü'nü rüyada görüyor. O anda Hindistan ulemasından olan o zatın söyledikleri aklına geliyor. Fakat edebinden dolayı soramıyor. Ama Allah Resulü türbedarına şöyle buyuruyor. Evet, hissedilen doğrudur. Ben şimdi Medine'mde değilim. Çanakkale'deyim. Çok zor durumda bulunan asker evlatlarımı yalnız bırakmaya gönlüm razı olmadı. Şimdi onlara yardım ediyorum.